Efendim?
Geri dönmüşsün.
Hangi hayranımla görüşüyorum?
Babana yaptığın gibi bana da hafızanı kaybetmiş numarası mı yapacaksın?
Vay vay vay. Yaman Gülsoy. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Sesinden çıkaramadım.
Bak yalnız bu sinir uçlarıyla oynama meselesi bende pek işlemiyor. Senin derdin benimle, kalk gel şuraya. Başladığımız işi bitirelim.
Oo. Demek beni düelloya çağırıyorsun ha? İkimizden birisi bu gece ölecek. Tam senin gibi bir romantiğe yakışır bir hareket.
Lan boş yapma. Derdin benimle diyorum sana. Cesaretin varsa gel. Konum atacağım şimdi.
Ee Yaman? Soğuk mu? Üşüdün mü? Bana bak. Sakın zatürreden gebereyim falan deme, büyük yıkım olur bana.
Oğlum sen neden korkuyorsun? Gücün kardeşimle Feraye mi yetiyor senin?
Ah Feraye, ah ah. Neler yapmış oğlum kız sana? Sen belanı Feraye'den bulmuşsun, ben söyleyeyim. Bak aramız açık olmasa kanka derdim, gel iki tek atalım. Anlat rahatlarsın. Oğlum kız abinle evlenmiş.
Oğlum kalk gel şuraya. Bu ikimizin meselesi, kimseyi karıştırma.
Bak. Gördün mü?
Senin sinir uçlarınla çok iyi oynarım ben. Çünkü en zayıf noktanı biliyorum senin. En zayıf yerin o kız.
Bak ona dokunursan benim senin hassas yerini bulmam hiç uzun sürmez.
Vallahi Yaman benim nereden vuracağım hiç belli olmaz. Ayrıca... Sen istediğinde değil, ben istediğimde gelirim. Senin canını alırım. Sen de her gün o gün bugün mü diye bekle. Senin de cezan bu.
Bekle bekle, sen bekle, sen bekle. Tamam mı? Ben hiçbir yere kaçmıyorum. Bekle. Göreceksin sen, görürsün.